UEFA Avrupa Ligi'nde Tottenham-Galatasaray maçında sakatlanan ve sezonu kapatan Mauro Icardi, kulüp içinde gerilim yaratmaya devam ediyor. Galatasaray doktoru Yener İnce'nin sağlık raporlarını istemesine rağmen yıldız golcünün cevap vermediği ve Arjantin'de River Plate ile görüşmelere başladığı iddia edildi. Dursun Özbek yönetiminin bu duruma tepkisi büyük. İşte olay yaratan açıklamalar ve perde arkası gelişmeler. Icardi'den şok tavır, telefonlara bakmıyor. Yıldız oyuncunun, Galatasaray'ın sağlık raporu talebine eksik ve yanlış bilgiler gönderdiği, ardından da iletişim kurmaktan kaçındığı ortaya çıktı. Uğur Karakullukçu'nun açıklamalarına göre, Icardi Arjantin'de kalmayı planlıyor ve River Plate ile anlaşmaya yakın. Ayrıca, M L S takımlarından birinin de devrede olduğu öğrenildi. Galatasaray'da maaş krizi ve tepkiler. Yıllık on milyon euro maaş alan Icardi'nin, gece hayatı ve tavırları nedeniyle camiada büyük tepki topladığı belirtiliyor. Eğer yollar ayrılırsa, bu durum kimse için sürpriz olmayacak gibi görünüyor. Yönetimin Icardi yerine nasıl bir yol izleyeceği merak konusu. Emerson Royal transferinde pürüz. Öte yandan, Galatasaray'ın transfer gündemindeki Brezilyalı sağ bek Emerson Royal için de işler yolunda gitmiyor. İtalyan basını, Fulham ve Everton'un da ilgilendiği oyuncunun Milan'dan ayrılmaya sıcak bakmadığını yazdı. Dün oynanan Girona-Milan maçında sakatlanan Emerson Royal'in transfer süreci belirsizliğini koruyor. Galatasaray, savunma hattını güçlendirme çalışmalarını sürdürürken, Icardi krizi kulübün gündemini meşgul ediyor. Sarı kırmızılı camiada yaşanan bu gelişmeler nasıl sonuçlanacak? Gelişmeleri kaçırmayın.